Senden kim tutuyor?
Ben Sen acele etme.
Muhtar gel sen buraya. Gel.
Yavaş yavaş ilerle. Yavaş yavaş.
Mehmet arkadaş sen gel.
Yavaş yavaş ilerle.
Belli bir mesafe sonra bana bırak.
Dolama. Sen bir şu orta taşın oraya kadar git, orada bir dinle.
Elini çıkar abi. Yukarıdan git, yukarıdan.
Heh, yavaş yavaş yavaş.
Dur dur onu, onu sen dur. Bugün sen gel, ikiniz de bunu çökün.
Heh, tamam, tutun ona, tutun.
Oradan öte gitmesin.
Ben mi gireyim?
Evet, sen gireceksin.
Sen de git, sen de tutalım, gel buraya.
Aynı ipe gir istiyorsan.
Şunu bir şunu bir alıverin.
Al al topu.
Siz şunu bir alın.
Al al.
Amirim.
Hakan Bey. İleriye ver onu, ileriye ver. Derinliğe bakın bir de.
Ona ona derinliğe derinliğe de bakar, dayanabilir.
Derin değil de şey var.
Sürer.
Sürer sürer.
Sürer, sürer. Derinlik yok.
Aşağı sürer.
Su, su süratli akıyor.
Tamam, sakin sakin. Sakin sakin. Tutun kenara tutun.
Hiç şey yapma. Ayağa kaydı ya.
Ya şey kayıp değil abi şey.
Taş taş. Tutma.
Hızlı gidiyor su.
Sopayı ver, sopayı ver, sopayı.
Zopayı ver zopayı.
Elini dolama abicim, elini dolama. Gözünü seveyim. Elini dolama. Acıyor şimdi.
Bir gevşetsin abi.
Bir gevşet. Bir kepçe gelseydi şimdi orada on aldı.
El ele O ağaç nerede ağaç? Ağaçtan destek alsaydı.
Yukarıdan gitsinler. Komutan yukarıdan. Yukarıdan doğru gitsinler.
Biraz daha yukarıdan gidin, yukarıdan.
Yukarıdan gitsinler. Tam hızlı yeri.
Sağdan sağdan git. Sağdan sen aşağı sürüyor çay.
Halit müdürüm, cesede ulaşıldı şu an. Onu ip sarıyorlar da bağlıyorlar şu an iple. Ee, kıyıya çekecekler. Şu an Ferhat e, müdürümle Hakan amirim şeyde, suyun içinde deredeler.
Gerek yok. Bir iki sabah gitsin ya.
Abi ucu bu kadar. Ucu bitti.
Sağlam al sen. Sağ ol. Müdürüm geliyor.
Geliyor.
Hakan. Yukarı at, yukarı.
Bundan da bir şey.
Sen sağlam devam et.